Beklemiyorum. Türkiye hiç iyiye gitmiyor. Oyalama politikası. Dün neyse bugün de aynı. Zaten hepsi denenmiş bakanlar. Daha önceden eski kadroyu da toplandı, topladılar. Yapacakları hiçbir şey yok. Bir beş sene daha yazık olacak, boşa gidecek.
Bakanlar Kurulu güzel görünüyor. Ben şu anda umudum yok ama Bakanlar Kurulu iyi, güzel bir yönetim belki olabilir. Eski Bakanlar Kurulu'na göre daha nitelikli bakanlar var. Umutluyum bu bakanlardan.
Öncelikli olarak neyi düzeltmesini veya neleri çözmesini isterdiniz?
Ekonomi, Suriyeliler yeterli. Ama Suriyeliler düzelmeyecek. Bari ekonomi düzelsin. Şimdi Amerika'dan gelen bir bayan var. Merkez Bankası başkanı olarak getirecekler. O kadına güveniyorum, iş yapar. Yeni Maliye Bakanı da eski bakan. En azından dünya çapında bir tecrübeler var. Nebati Bakan'a göre yani tartışılmaz. Umut var.
Ha, şunu beklerim bir engelli olarak bana gezebileceğim alanlarda engellilere uygun rampaların yapılması, ne bileyim bankalar olsun, diğer resmi kurumlar veya özel kurumlar olsun. Buralarda engellilere yönelik birazcık daha şeylerin, rampaların düzgün yapılmasını isterim.
Ha, hayat ucuzlaşsın, insanlar rahat, özgür olsun. Onu bekliyorum. Başka ne bekliyorum kızım?
Abi yeni hükümetten beklentilerimiz yani her şey iyi. Sadece sığınmacılar gönderse her şey mükemmel yani. Sadece sığınmacılar konu. Biraz da ekonomi yani biraz daha iyi olsa olur ama şartlar bunu el veriyor. Yapacak bir şey yok. Sığınmacılar gidecek mecbur.
İlk önce e, bu kira düzenlemesi, bir kiracı olarak bundan e, çok mağdur olan insanlardan biriyim. İkincisi bu Suriyelilerle ilgili e, onların gönderilmesi alakalı olarak ve bu emekli maaşlarında e, en, en düşük olan emekli maaşının daha e, uygun şeye getirilmesi, seviyeye getirilmesi, bunları bekliyorum.
Vallahi Allah'ın izniyle iyi olacak. Güzel bir hükümet kuruldu. İyi olacak Allah'ın izniyle. İşte işçi, memur, ondan sonra şu ev kiraları, onlar biraz düzen sokarlarsa iyi olacak. Fiyatlar biraz düşsün, enflasyon. Başka bir şey beklemiyoruz. Terörü yok etsinler. Beklentimiz onlar Allah'tan mani gelmese. Başka bir şey yok.
Ekonomi, ekonomi alanında ekonomide düzeltmeler bekliyoruz. Ekonomiyi daha ferah bir hale getirmelerini bekliyoruz. Bir, mülteci sorunu. İki, onun haricinde tabii ki e, en büyük sorunlarımızdan biri Kürt sorunu. Bunu halletmesini bekliyoruz. Ama şu anda en önemli şey herhalde hükümetin de altından zor kalkacağı bir durum. Ekonomi.
Ee, yani Türkiye'de ekonomik şartların daha düzgün olması gerekiyor. Ee, özellikle e, bu alanda daha çok çalışmasını bekliyoruz ve Türkiye'ye fayda sağlayacak artık her şeyi yapmasını bekliyoruz.
Ya öncelikli olarak tabii ki refah payımızın yükselmesi. Çünkü e, makas çok açık. Çok alan çok, azalan az. Makas çok açık, makasın kapanması lazım yeni ekonomiden. Yani vaatlerin yerine gelmesini bekliyoruz.
Ben daha iyi şartlarda ve insan haklarıyla yaşamak istiyorum. Sadece bu kadar diyeyim.
Şu an zaten en büyük konumuz ekonomi. Ee, ekonomiyi düzeltecek. Ee, Cumhurbaşkanımız da bunu zaten söyledi. Ekonomiyi düzelteceğiz dedi. Ee, baya bir e, aşağılara indireceğiz dedi. E, bu pahalılığı inşallah e, yiyecek konusunda, giyecek konusundaki pahalılığı düşürecek. İnşallah onların beklentisini bekliyoruz. Başka ev kiralarını, e, ev alacakları, kiracı olanları, ev sahiplerini, onların e, şey düşmesini istiyoruz inşallah. Onları beklentisi. Başka bir şeyimiz yok yani.
E, gençlere hiçbir yatırım yapılmıyor. Yani sözde yatırımlar yapılıyor. Ya okulda eğitim sistemi kötü, sınavlar öğrencileri sırf zorlamak için yapılıyor. Öğretmenler ilgisiz. Ya öncelikle eğitim sistemini bu şekilde değiştirebilirler. Ee, ekonomiden umudum yok değil ama yani bilmiyorum, bakacağız.
Yani birinci öncelik eğitim ve ekonomi mi?
Evet. Çünkü öncelikle bir hayatta kalmak için eğitim alman gerekiyor. Sonra da aldığın eğitimle para kazanman gerekiyor ama Türkiye şartlarındaki ekonomiyle kazandığın parayla geçinmen çok zor.
Ekonomi durumu yani, başka bir şey değil. Ben, ben mesela bir emekliyim. E, emeklilere zam gelmesini istiyorum.
Yani ülke olarak biliyorsunuz yani kiracılar biraz şeyde darda yani. Üstüne faiz üstüne şey koyuyorlar. Hani evet yani kiradan yana dertliyiz, sıkıntılıyız yani.
Yani kiralara mı el atması gerekiyor?
Evet, önce kiralar. Ama maalesef bu şartlarda kira evler almamız zor. Hani mağdur oluyoruz yani. Ya köye mi gitsek, köyde yapamıyoruz. Yani şehir yerinde yetiştik. Hani Sayın Cumhurbaşkanımızın önce bize bir e, bu TOKİ evlerinden bize bir şey yapması yani. Biz onu bekliyoruz yani. Yazıldık çıkmadı. Bilmiyorum yani. Ama şu anda ekonomimiz olarak, ülkemiz olarak da memnunuz yani.
Neyin eko- ekonominin düzelmesini isterdim abi. Ne başka ne olsun?
Şimdi bizim iktidardan ilk beklentimiz şöyle söyleyeyim, öğrencilere, yani yeni nesil gençlere biraz daha istihdam ve biraz şöyle söyleyebilirim, bizlerin önümüzü biraz daha açmalarını istiyoruz.
Ya öncelikle Suriyelilerin gitmesi ve eğitim hayatımızda bayağı bir aksaklıklar var söz konusu.
Özellikle üniversitelerdeki öğrenciler için. Bence bu aksaklıkların giderilmesi için öncelikle bizlerle bir görüşülmesi lazım. Öğrencilerle. Yani öğrenciler mağdur abi. Böyle söyleyeyim size.
Yani üniversite öğrencileri mi?
Evet.
Yani bir üniversiteli olarak ne bekliyorsunuz hükümetten?
Abi yani okulun bittiği zaman iş bulabilmek istiyorum. En azından bu şekilde yani.
Hükümetten her şeyi bekliyoruz ve yapar. Tayyip'im yapar her şeyi.